Teşekkür ederim kardeşim.
Başarılar diliyorum.
Edirne'nin Lalapaşa ilçesi Hacılar Köyü'nde muhtarlık seçimine giren iki adayın oyları eşit çıkınca ilçe seçim kurulu kazananı kura ile belirledi.
Kardeşim bu ya, benim yabancım değil ki. Tamam, bu olay bu yani, bir şey yok.
Edirne Adalet Sarayı'nda yapılan kurayı köyün eski muhtarı Zekeriya Yörük kazandı. 20 haneli ve 60 nüfuslu köyde kayıtlı 52 seçmenin 51'i yerel seçimlerde oy kullanmıştı. Bir seçmenin oyunun geçersiz sayıldığı oy sayımı sonucunda adaylardan Levent Kuru ve Zekeriya Yörük'e 25'er oy çıktığı anlaşılmıştı.
500 de olsa, 1000 de olsa 25-25, 52 seçmen, biri bu kullanmadı, 51 seçmen. 25-25 geldi, ilahi adalet dedik, tecelli etti.
Sandıktan çıkan beraberliğin ardından ilçe seçim kurulunun kazananı yapacağı kura ile belirleme kararı aldığı bildirilmişti. Yapılan kura sonrasında ise köyün eski muhtarı Zekeriya Yörük tekrar muhtar seçilmiş oldu.
Kurayı isim ad çekerek hakim ve şey uğrunda seçim kurulu, ilçe seçim kurulu başkanı kuramızda. Tabii. Torbadan çektik, benim adım çıktı.
Muhtar adayları kura çekimi sonrasında birbirlerini tebrik etti. Kurayı kazanan taraf Zekeriya Yörük, "Heyecandan kalbim duracak. Bundan sonra yapacaklarım yaptıklarımın teminatıdır. Kısa ve öz" dedi.
Kalbim duracaktı. Şimdi onları düşünemedim daha da. Tabii ki bugüne yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. Kısacası bu. Kısa ve öz. 4 yılda arkadaşlarımla, köyümle yaptığım geleceğe ilerisi için teminat.
Hakimin yaptığı kura çekimiyle muhtarlığı kaybeden Levent Kuru ise bildiğiniz gibi seçim sandığından 25 eşit oy çıktı. Hakimin kura çekimiyle kaybettim. Üzgünüm ama yapacak bir şey yok şeklinde konuştu.
Evet. Şimdi kayıttayım, evet.
Ya seçim oldu işte, biliyoruz. Muhtarlık seçimi. 25-25 oy çıktı. Hakimin kura çekimiyle kaybettim, üzgünüm ama yapacak başka çare yok.